Selamünaleyküm arkadaşlar. Lezzetli Yemek Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün ıspanak, bir tepsi ıspanak böreği yapacağım. El açması, bir tepsi de patatesli peynirli yapacağım. Buyurun yapılışına geçelim. iki su bardağı su. Ben şimdi bir tanesini ekliyorum. bir su bardağı yoğurt. Yarım su bardağı sıvı yağ. Benim bardak ölçüm iki yüz miligramlıktır. Bir yumurta akı, sarısını üzerine süreceğim. Onun için ayırdım. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da şeker ekledim. iki yemek kaşığı sirke. Bunları bir çırpıcı yardımıyla iyice çırpalım. Benim yedi su bardağı unum var. Azar azar ekliyorum. Undan una fark ediyor çünkü. Evet, suyum az oldu. Bir bardağı, bir bardağı da ekliyorum. Unumu da, kalan unu da yavaş yavaş ekliyorum arkadaşlar. Ben hamurumu iki dakika yoğurduktan sonra, undan düştükten sonra böyle bir on dakika dinlendiriyorum. Ondan sonra yine yoğurmaya devam edeceğim. Böyle daha özlü ve daha pürüzsüz bir hamur elde ediliyor, ediyor. Evet, yine e, yoğurmaya başladım. Bu şekilde iki üç dakika daha yoğurup dinlendireceğim.
Hamurumun kıvamı e, kulak memesi yumuşaklığında. Çok yumuşak da olmasın, çok kuru da olmasın arkadaşlar. Çünkü hemen açacağım. Bekletmeyeceğim, mayalanmayacak. on dakika beklettikten sonra hamur çok e, çabuk düzeliyor ve çok güzel özlü bir hamur oluyor. Evet, hamurum böyle yumuşak. Üstünü örtüyorum. üç su bardağı un, bir su bardağı nişasta ekliyorum. Bununla açacağım arkadaşlar. İyice karıştırıp şimdi hamurumu beze yapacağım. Hamurumu böyle orta büyüklükte bir e, portakal kadar bezelerimiz olsun. Benim yedi tane bezem çıktı arkadaşlar. Onları tekrar leğenin içine alıp diğer malzemelerimi hazırlayana kadar dinlendiriyorum. bir kilogram ıspanağım var. Onu yıkadım, ayıkladım. Bir kat tatlı kaşığı pul biberi, bir çay kaşığı tuz, bir orta boy soğan ufak ufak doğradım. Biraz e, kızarttım yağda. Hafif de öldürdüm yağda, öyle diyeyim. Onları iyice bir karıştıralım. Bir iki yüz elli gram da e, beyaz peynir ekledim ben.
Bu şekilde daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra bunu hazırladım. Bir kenara alıyorum. Aras, e, aralarına sürmek için bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı tereyağı erit, eriteceğim şimdi. Tepsimi e, tereyağla yağladım. Evet, şimdi açmaya geçiyorum. Önce e, bezeleri bir servis tabağı kadar açıp üst üste koyalım. Çünkü e, hemen açmaya başladığım için açılmıyor. Hepsini beze yaptım, üst üste koydum. Şimdi açmaya başlıyorum. Başta biraz böyle açılmadı ama sonra da çok güzel açıldı. Ben ham, e, yufkalarımı biraz da çırparak inceltiyorum. Hem çok güzel incel, inceliyor hem de e, çarşaf böreği gibi incecik oluyor. Hamurum o kadar özlü olmuş ki çırpa çırpa bitiremedim. Açtığım e, yufkamı ortada ikiye böldüm. Üzerine yağ gezdiriyorum. Her yerine gelecek şekilde yağ e, gezdiriyorum ben. Eğer yaparsanız siz de her yeri e, böyle olacak şekilde yağlayalım arkadaşlar. Yoksa çıtır çıtır olmaz böreğiniz. Başta sesini duyduğunuz gibi çıtır çıtır bir böreğim oldu. İlk başta ıspanak böreğini yapıyorum. Çok sert de olmamak üzere böyle rulo şeklinde kıvırıyorum.
Şu an tepsiye diziyorum. Çok ince açtığım için iki bezede bu kadar oldu. Üçüncü bir beze galiba dolduracak gibi görünüyor. Hamurum şimdi biraz daha güzel olmuş, daha rahat açılıyor. Çünkü başta hiç dinlendirmeden başladım. Çırpınca daha ince oluyor. O yüzden bütün yufkalarımı çırpa çırpa büyütüyorum ben. Baklava yufkası gibi incecik oldu. Evet, üçüncü bezeyle tepsim e, ıspanak tepsim doldurdum. Şimdi bir yumurtayla iki üç kaşık e, tereyağı, dört beş kaşık e, tereyağı kattım. Üzerine sürüyorum. Evet, böreğim hazır. Şimdi daha önceden ısıttığım yüz altmış derecede fırına sürdüm. O pişerken diğer tepsimi aç, açıyorum şimdi. Yufkamı açtım. Yağın her tarafa gelecek şekilde yağlıyorum yufkamı. Bu tepsiyi kesmeden e, tam yufka olarak yapacağım. Ispanak e, böreğini ortada kestiydim. Bunu kesmeyeceğim.
Yufkamızın her yerini böyle iyice yağlayalım. Çıtır çıtır olması için. Ve bu şekil e, benim biraz ıspanağım kaldı. Bu yufkayı da ıspanakla yaptım. Ortadan e, kestiklerim bezelerim çok ince olduğu için zor sardım. Ama böyle e, tüm yufkada yaptığımdan dolayı güzel sarıldı bu. Ben bunu böyle kol böreği gibi yerleştiriyorum tepsiye. Hamurumu başta dinlendirmedim. Siz eğer yaparsanız hamurunuzu bir yarım saat dinlendirin. Bu sondakiler çok güzel ve çok rahat açıldı. İçine peynirle patates karışımı koydum ve sarıyorum. yedi e, bezeyi on beş dakikayla açtım, sardım. Her bütün işlemi yaptım arkadaşlar. Çok kolay açılan bir börek. Bir misafiriniz geldiğinde yarım saatte iki tepsi rahatlıkla yapabilecek bir börektir. Evet, bunlar da yumurtayla yağ karışımı üzerine de sürdüm. Evet, diğer tepsim çok güzel kabara kabara pişiyor. Ben e, ilk başta yüzde altmış yaptım, sonra da yüz elliye düşürdüm derecesini ve çok güzel kızardı. Yaklaşık kırk beş derece, e, kırk beş dakikada pişti. Çıtır çıtır olmuş arkadaşlar. Çok lezzetli ve çok kolay bir börek. Yapmanızı tavsiye ederim.
Evet, bu tepsimi böylece bitiriyorum sunumunu, her şeyini. Diğer tepsim de çıktı. Bu tepsim de çok güzel olmuş. Yapanlara şimdi de afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirim zil sesini açmayı unutmayın. Olumlu veya olumsuz yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın.